Blast the block. Enemy friend is not an option. We all the same, now we go dance and stars. Sing Salafina.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle arkadaşlar bir duyuru videosu çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bunda da intro editleyebilirim. Kusura bakmayın. Gerçi duyuru ama ona da intro editleyeyim. <clears throat> Ve arkadaşlar bu kanalda tam hediye olarak size bin aboneye çıktığımızda arkadaşlar sizi canlı yayına yapacağım arkadaşlar. Bu canlı yayın premium çekilişi olacak arkadaşlar. Size verdiğim o kelimeyi e, tam doğru ve tam çok da hızlı yazarsanız bir tane premium kazanacaksınız. Ve arkadaşlar bin aboneye doğru bekleyebilirim, sabırlıyım falan. Evet, bin aboneye dediğim gibi zaten premium çekilişi yap yapacağım arkadaşlar. Orada canlı yayında izleyebilirsiniz beni. Bu premiumu vereceğim. E ona da armağan edip oynamasını isteyeceğim. Şimdi demiştim. Dediğim gibi. Bu kadar diyeceklerim arkadaşlar. Yani fazla bir şey diyeceklerim yok. Sadece o duyuru videosunu bin abone, bin, bin, bin abone özel olacak bir premium çekişi yapacağım arkadaşlar. Bin aboneye bakalım sizlerden birlikte yetişebilecek miyiz? İnşallah yetişiriz arkadaşlar. Yani bu kanalın izlenmesini arttırmak istiyorum. Yorumlarınızı, yorumlarınızı görmek istiyorum. O yüzden dedim arkadaşlar. Ee, yani size zamanda veriyorum. Bin aboneye kadar bu kanala abone olursanız iyi, ne diyeyim, <clears throat> bir çekiliş yapacağım. Size armağan edeceğim. Oynayacaksınız. Ve arkadaşlar duyuru videosu ama tabi videoları çek çekeceğim tabii ki de. Videolarım neden gelmiyor diyorsunuz arkadaşlar. Çok da işim oluyor birazcık. O yüzden zor video çekiyorum arkadaşlar. Ee, bu videoda duyuru video olacak. Yani video çekme falan olacak. Ama duyuru videosunda da e, E yani direkt işte ha, işim olduğu için bu duyuruda videosunu çekebilirim. Nasıl, neden video atmıyorum diye. Ve bir de Prenium çekiliş yapacağım yine bunu özel zaten. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.